Hem böyle pratik hem böyle lezzetli bir tarif daha yok. Büyük küçük herkesin bayılarak yediği viral olan o Big Mac taco tarifini hazırlıyoruz. Dışarıda yediğiniz o hamburgerden çok daha lezzetli ev yapımı efsane bir taco tarifi geliyor. Sen de bu kolay ve pratik tarifi mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve kanalıma mutlaka abone ol. Yarım kilo yağsız kıymanın içerisine 1 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. 1,5 çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiberi ilave ettikten sonra kıymayı baharatlar ve zeytinyağı ile güzelce yoğurarak hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum kıymayı 5 eşit parçada olacak şekilde böyle elime alıp yuvarlayarak hazırlıyorum. Kıymaları gördüğünüz gibi top haline getirdim. Şimdi sıra geldi lavaşlarla birleştirmeye. 15 santimlik küçük boy lavaş kullanıyorum ve hazırlamış olduğum kıymaları şimdi lavaşların içerisine tek tek alıyorum. Ardından parmaklarımla iyice bastırarak kıymanın lavaşa yayılmasını sağlıyorum ve iyice yapışmasını sağlıyorum. Burası çok önemli. Kıymayı mutlaka iyice lavaşa yapıştırmamız gerekiyor. Yoksa pişirirken, çevirirken kıymanın lavaştan ayrılma ihtimali olabilir. O yüzden bu aşamada yavaşça ve güzelce kıymayı iyice yayıp hazırlıyoruz. Önceden ısıtılmış yanmaz yapışmaz tavanın içerisine 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım ve kıyma alta gelecek şekilde takoyu tavanın içerisine alıp şöyle spatula yardımıyla biraz bastırıyorum ve kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Orta yüksek ateş arasında pişiriyoruz. Kıymanın sulanmasını istemiyoruz çünkü. O yüzden hem tava iyice ısıtılmış olmalı hem de güzelce orta yüksek ateş arasında kapağı kapalı bir şekilde pişiriyoruz. Ardından tersini çevirdikten sonra alt kısmının pişmesi için de biraz müsaade edip içerisine cheddar peynirini ekliyorum ve eriyinceye kadar daha tavada tuttuktan sonra hemen tavadan alıp sıradakini pişirmeye koyuluyorum. Hiç merak etmeyin, kıyma asla çiğ kalmıyor. Özellikle ısıtılmış tava olsun ve kapağını kapalı bir şekilde yüksek ateşte pişirin. Böylelikle kıyması güzel bir şekilde pişecek. Zaten videonun sonunda da kıymasının ne kadar güzel piştiğini, içinin dokusunu size göstereceğim. Merak edenler oraya bakabilirler. Big Mac takoların hepsini pişirip hazırladıktan sonra şimdi sıra geldi nefis Big Mac hamburger sosunu hazırlamaya. Bunun için 1,5 yemek kaşığı ketçap, 1 yemek kaşığı mayonez, 1 çay kaşığı hardal ve küçükçe doğramış olduğum kornişon turşuyla 1 yemek kaşığı turşu suyunu ilave ediyorum. Tüm malzemeleri güzelce karıştırarak böyle enfes bir turşulu sos hazırlıyorum. Pişirmiş olduğumuz takoların içerisine şimdi hazırlamış olduğumuz bu nefis turşulu sosunu hemen koyalım. Üzerine biraz yeşillik ekliyorum. İster kıvırcık, ister iceberg kullanabilirsiniz. Küçük küpler halinde doğramış olduğum domates ve soğanını da ekledikten sonra Big Mac Taco afiyetle yemek için hazır oluyor. Öyle lezzetli bir tarif ki gerçekten büyük küçük herkesin afiyetle yiyeceği efsane ötesi oluyor. Big Mac hamburgerini seviyorsanız bu tarife gerçekten bayılacaksınız. O kadar iddialıyım, o kadar lezzetli. Viral olmasının bir sebebi var gerçekten. Hem pratik hem lezzetli bir tarif arıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle denemelisiniz. Eğer hazırlamış olduğum bu nefis Big Mac taco tarifini buraya kadar izlediyseniz yorumlara beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca mutlaka kanalıma abone olup bildirim zilini tümü olarak ayarlayın. Böylece yayınladığım yeni nefis tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Takoların hepsini isteğime göre hemen hazırladım. Şöyle yakından içinin dokusunu da size göstermek istiyorum. İçi çok güzel bir şekilde pişti. Tadı gerçekten enfes. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka aşağıda bekliyorum. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.